Şöyle bir etrafınıza bakın, soluduğunuz hava, elinizdeki telefon, hatta bizzat kendiniz. Bütün bunların ortak noktası ne olabilir diye hiç düşündünüz mü? İşte bu sorunun cevabı bizi alıp kimyanın o büyüleyici dünyasına götüren heyecan verici bir yolculuğun ta kendisi. Aslında sizinle, elinizdeki o telefonla ve ta gökyüzündeki en uzak yıldız arasında ortak bir sır var. Ne biliyor musunuz? Hepimiz, evet, hepimiz aynı temel yapı taşlarından yapıldık. Atomlardan. İşte bu sırların perdesini aralayan bilimin adı da kimya. Peki, tamam da kimya tam olarak nedir? En basit haliyle hani hep sorarız ya bu neyden yapılmış diye, işte kimya bu sorunun en derin, en temel cevabını arayan bilim dalı. Yani maddenin en küçük parçasından tutun da en karmaşık yapılarına kadar her şeyi anlamamızı sağlayan bir anahtar gibi. Şimdi her şeyin atomlardan oluştuğunu artık biliyoruz. Bu cepte. Ama asıl soru şu, bu bilgiye nasıl ulaştık? Öyle birdenbire olmadı tabii. Bu resmen maddenin en küçük parçasını bulmak için çıkılmış akıl almaz bir dedektiflik hikayesi. Bu serüven inanın yüzyıllar sürdü. Her şey ta antik Yunan'da Demokritos'un ortaya attığı o soyut fikirle başladı. Sonra bin sekiz yüz üçte John Dalton geldi ve bu fikri gerçek bir bilimsel teoriye dönüştürdü. Ve asıl macera ondan sonra başladı. Thomson, Rutherford, Bohr, Chadwick, bu isimler birer birer sahneye çıkarak atomun içindeki o inanılmaz sırları gün yüzüne çıkardılar. Başlarda bilim insanlarının aklındaki atom nasıldı biliyor musunuz? Tıpkı bir bilardo topu gibi. Sert, bölünemez, basit bir küre. Bu kadar. Ama sonra bin sekiz yüz doksan yedide öyle bir keşif yapıldı ki bu basit resim paramparça oldu ve her şeyin aslında çok daha karmaşık, çok daha ilginç olduğu anlaşıldı. İşte o keşif J J Thomson'dan geldi ve ortaya attığı model o kadar meşhur oldu ki adı üzümlü kek modeli olarak kaldı. Fikir devrimseldi. Atom dediğimiz şey aslında tek parça değil. İçinde daha da küçük negatif yüklü parçacıklar, yani elektronlar var. Şöyle düşünün, kekin o yumuşak hamuru pozitif yük, içindeki üzüm taneleri de elektronlar. Ama bir dakika, bu modelde bir gariplik vardı. Eğer atom gerçekten de yumuşacık bir kek gibi ise ona ateşlediğimiz parçacıkların vızır vızır içinden geçip gitmesi gerekmez miydi? Peki neden? Ama neden? Bazıları sanki görünmez bir duvara çarpmış gibi tak diye geri sekiyordu. İşte tam bu soru Ernest Rutherford'u o dahiyane deneyi yapmaya itti. İncecik bir altın yaprağı parçacıklar gönderdi. Beklentisi neydi? Hepsinin geçip gitmesi. Ama olanlar inanılmazdı. Evet, çoğu geçti ama bazıları sanki çarptıkları şeyden çok daha ağır bir şeye toslamış gibi geri tepti. Bu, bu şok ediciydi ve tek bir açıklaması olabilirdi. Atomun merkezinde inanılmaz yoğun, küçücük ve pozitif yüklü bir çekirdek olmalıydı. Ve geri kalanı neredeyse tamamen boşluktu.
Ve işte böylece bugün bildiğimiz modern atom modeline ulaştık. Yani merkezde pozitif yüklü protonlar ve yüksüz nötronlardan oluşan o akıl almaz yoğunluktaki çekirdek ve onun etrafındaki o devasa boşlukta fır dönen negatif yüklü elektronlar. Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? Atomun neredeyse bütün ağırlığı o minicik çekirdeğin içinde. Tamam, atomun iç yapısını çözdük, harika. Peki şimdi ne olacak? Bu atomlar nasıl bir araya gelip de bildiğimiz milyonlarca farklı maddeyi oluşturuyor? Ve belki de daha önemlisi, dünyanın dört bir yanındaki bilim insanları bu maddeler hakkında konuşurken nasıl oluyor da aynı şeyden bahsettiklerinden emin olabiliyorlar? İşte tam bu noktada işin içine yepyeni bir şey giriyor, maddenin evrensel dili, yani kimyasal adlandırma. Bir saniye düşünün. Milyonlarca, belki de milyarlarca farklı kimyasal bileşik var. Eğer herkes kafasına göre bir isim verseydi ne olurdu? Tam bir curcuna, bir Babil kulesi. Kimse kimseyi anlayamazdı. İşte tam da bu kaosu önlemek için bilim insanları hepimizin aynı dili konuşmasını sağlayan akıllıca bir isimlendirme sistemi geliştirdiler. Mesela demiri ele alalım. Demir bazen artı iki, bazen de artı üç yüke sahip olabiliyor. Yani farklı yük durumları var. Şimdi bir kimyager size bana demir klorür getir dedi. E iyi de hangi demir klorür? Artı iki yüklü olan mı, artı üç yüklü olan mı? İşte bu belirsizlik net bir sisteme ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Peki çözüm ne? Aslında acayip zekice ve basit. Demişler ki, bu karışıklığı bitirelim. Metalin adının hemen yanına parantez içinde Roma rakamıyla o anki yükünü yazalım. Yani önce metalin adı, demir, sonra parantez içinde yükü, iki ve son olarak da diğer elementin adı, klorür. Bitti. Artık demir iki klorür dediğinizde herkes tam olarak neyden bahsettiğinizi anlıyor. İşte bu sistem sayesinde bütün o belirsizlik buhar olup uçuyor. F C L iki dediğimizde bu artı iki yüklü demir yani demir iki klorür oluyor. F C L üç ise tahmin ettiğiniz gibi artı üç yüklü olan demir üç klorür. Gördünüz mü? O küçücük Roma rakamları kimyanın dilini nasıl da evrensel ve kusursuz hale getiriyor. Peki ya işin içinde metal yoksa? Yani iki tane ametal birleşirse ne olacak? Orada işler daha da kolaylaşıyor inanın. Bu sefer de Latince sayı öneklerini devreye sokuyoruz. Her bir atomdan kaç tane olduğunu söylüyoruz o kadar. Bir için mono, iki için di, üç için tri bu şekilde gidiyor. Aslında bu kuralı hepimiz çok yakından tanıyoruz. Mesela C O iki yani karbondioksit. Formüle bakın, bir tane karbon, iki tane oksijen. Adı ne? Karbondioksit. İşte o di öneki bize iki tane oksijen olduğunu söylüyor. Gördünüz mü? Meğer bu dili farkında bile olmadan hepimiz kullanıyormuşuz.
Peki, güzel. Atomun yapısını çözdük, sonra da onlara isim verdik. Bütün bunların asıl büyük resmine neden bu kadar önemli? Çünkü bu iki fikir, yani ne olduğunu bilmek ve onu doğru adlandırmak, bir araya geldiğinde bilimde gerçek bir devrim yaratıyor. Hani meşhur bir söz vardır ya, Newton fizik için neyse Lavoisier de kimya için odur diye. Neden böyle derler biliyor musunuz? Çünkü işte bu evrensel kimya dilinin temellerini atan kişi Lavoisier'dir. O kimyayı bir sürü dağınık gözlem yığınından alıp herkesin aynı dili konuşabildiği, sağlam temellere oturan modern bir bilime dönüştürmüştür. Ve işte bütün meselenin özü de bu zaten. Bu ortak evrensel dil sayesinde bugün Japonya'daki bir bilim insanının yaptığı keşfi Brezilya'daki bir meslektaşı anında hiç hatasız anlayabiliyor. Birbirlerinin çalışmaları üzerine yeni şeyler inşa edebiliyorlar. Yani bu dil, küresel bilimin, ilerlemenin ve geleceği inşa etmenin adeta bel kemiği. Böylece atomun en derin sırlarından başlayıp onu anlatmamızı sağlayan evrensel bir dile kadar uzanan bir yolculuk yapmış olduk. Peki madem artık maddenin dilini konuşmayı öğrendik, evrenle yapacağımız bir sonraki sohbet ne hakkında olacak sizce? Keşfedilmeyi beklenen daha ne gibi sırlar var? İşte bu soruların cevapları belki de kimyanın yazılacak bir sonraki bölümünde gizlidir.